Protonex nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Protonex, pantoprazol içerir. Mide koruyucu olarak bilinir. Mide, içerisindeki besinleri sindirmek için asit üretir. Protonex, midenin ürettiği asit miktarını azaltarak, mide asidine bağlı reflü, mide yanması ve mide ekşimesi gibi semptomları hafifletir. Hazımsızlık, mide ekşimesi, mide yanması, gastrit ve gastroözofageal reflü hastalığı için kullanılabilir. Protonex kırk miligram ayrıca mide ülserlerini önlemek ve tedavi etmek için de kullanılabilmektedir. Yetişkinler ve on iki yaş ve üstü çocuklar tarafından kullanılabilir. Günde iki kez kullanmanız önerilirse, sabah bir doz ve akşam bir doz kullanabilirsiniz. Yemekten bir saat önce Protonex almak en iyisidir. Tabletleri bir bardak su ile yutunuz. Hastalığınıza bağlı olarak sadece birkaç hafta ile birkaç ay arasında değişen sürede Protonex kırk miligram kullanmanız gerekebilir. Bazen daha uzun süre, hatta yıllarca kullanmanız gerekebilir. Baş ağrısı, ishal ve mide ağrısı görülme ihtimali en yüksek yan etkiler arasındadır. Bu tür etkiler görülürse ilaç kullanımı durdurulmalı ve doktorunuza başvurmanız gerekmektedir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.